Çocuklar için Adım Adım Resim. Önsöz. Adım Adım Resim Yolculuğu. Seni çağıran bir yol var, sonsuzluğa doğru giden, bildiğin, tanıdığın. Çizgilerin, renklerin, düşlerin uçuştuğu bir yol. Parmağının ucu kadar yakın. İstediğin yerden başladığın, istediğin yerde bıraktığın. Kalbin bir pusula bu yolculukta, gözlerin harita, ellerin rota. İçinden geçen duyguların, fikirlerin ve gördüklerin. Hepsini ellerin aktaracak kağıda. Bütün renkler, şekiller ve biçimler orada. Gönlünce değiştir, büyüsün, küçülsün şekillerin. İstersen hız al ayaklarından, aç kollarını havalan gökyüzüne. Kolların kanat olsun, ayakların pervane. İstersen bir uçak çiz, bin içine. Bulutların arasından uzan güneşe. Belki bir bulutun üzerine oturur, çizersin orada. Bulutlardan paraşütle atlarsın kağıttan bir vapura. Ucu görünmeyen denizlere açılırsın vapurunla. Ya da hiç yerinden kalkmadan çıkarsın bu yola. Hayal gücün götürür seni bu yolculuğa. Bir kağıt ve kalem yeter yanında. Açarsan gözlerini, beraberce çıkarız yola. Neler var görür, fark ederiz. Şimdi, hemen, burada. Son söz. Şimdilik yolun sonuna geldik seninle. Daha kolay resim çizmenin yöntemleriyle. Sen kendi yolculuğunda istediğin gibi kop git. Yan yollara sap gönlünce. Yeşil yeşil yapraklar, ağaçlar çizdik. Kökleri aşağıda ve kahverengi. Ama sen mor gövdeli ve kökü yukarıda ağaçlar çizsen çok eğlenceli olur belki. Birden amuda kalkar ve öyle yürümeye başlarsın mesela. Tabii ya, bu senin yolculuğun. İstediğin gibi yürü bu yolda. Nokta. Resim yolculuğu başlar küçücük bir noktayla. Her şeyin başlangıcıdır nokta. Çoğalarak, büyüyerek çeşit çeşit görünürler sana, gelirlerse yan yana. Kum taneleri gibi, polenler gibi uçuşarak bir o yana, bir bu yana. Kuşlar. Bir daire, bir elips, bir üçgen. Gagası çıkar daireden, ayakları elipsten, kuyruğu üçgenden. Ekleyince gözünü kanadını, işte şimdi bu kuş havalandı.